Merhaba sevgili gençler, Orbital Yayın A Y T Kimya branş deneme çözümlerine devam ediyoruz. Hemen soru çözümümüze başlayalım. Birinci sorumuz temel durumdaki selenyum element atomundaki elektronların baş kuantum sayısı N, açısal momentum kuantum sayısı L, manyetik kuantum sayısı M L ve spin kuantum sayısı M S sayıları ile ilgili aşağıda hangisi yanlıştır diyor. Şıklara da baktığımızda birinci enerji düzeyinde bulunan elektronlar için M L değeri sıfırdır demiş. Burada gençler birinci enerji düzeyinde sadece bir S iki var. E, ki biz selenyum için yazalım bakın. Buraya yazalım. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, e, buradan dört S iki yazdığımızda yirmi oluyor. üç D on yazdığımızda otuz oluyor. otuz dört olduğu için de say say para say para say demir para say P gelecek. En son üç P yazmışım. dört P dört şeklinde yazıyoruz. Ve buna göre baktığımızda birinci enerji düzeyinde bulunan elektronlar için M L değeri sıfırdır diyordu. Ve burada baktığımızda birinci enerji düzeyinde zaten bir S iki orbitalimiz var ve e, burada bir tane olduğu için S orbitali e, burada M L değeri de sıfırdır. Yani doğrudur. Üçüncü enerji düzeyinde bulunan en fazla dokuz tane elektronun M S değeri artı bir bölü ikidir diyor. Burada üçüncü enerji düzeyinde gençler şurası var. E, toplamda baktığımızda altı, iki, onda on sekiz elektron var. Ve tamamı dolu. Dolayısıyla bu on sekiz elektron dokuz tanesi, yani baktığımız zaman e, tamamı dolu olan e, D'ler beş tane, P'ler üç tane, S'ler de bir tane. E, toplamda baktığım zaman e, dokuz tane orbital olmuş oluyor ve tamamı dolu olduğu için bu dokuz orbitalin içerisindeki ikişer tane elektron olduğu için de e, bu orbitallerin içerisinde dokuz tane artı bir bölü iki var. dokuz tane de eksi bir bölü ikili elektron vardır diye söyleyeyim. Yani bu da olur. C şıkkında dört P orbitalinde bulunan elektronun en fazla bir tanesi M L değeri sıfır olabilirdi. dört P orbitaline geldiğimizde gençler hemen şuraya P orbitallerini çizelim. dört P orbital üç tane ve içinde dört tane elektron var. Hund kuralına göre önce birer birer yerleştirdikten sonra zıt spin olarak herhangi birini dörde tamamlıyor. Yani bu şekilde çiftliyoruz. Ve burada gençler en fazla bir tanesinin M L değeri sıfır olabilir. Eksi bir, sıfır, artı bir gibi düşünürsek M L değerlerini burada M L değeri sıfır olan bir tane de olabilir. E yine bu ikinciyi buraya da yazmış olabilirdik. O yüzden de en fazla bir tanesinin M L değeri sıfır olabilir diyor. Ancak iki tane de olabilir. Yani bu şekilde değil de şöyle de yapabilirdik. dört tane. bir, iki, üç, dört. Yani baktığımızda M L'si sıfır olan da iki tane de olabilir. Bir tane olabilir dediği için en fazla yanlış olduğunu görüyoruz. Değerlik elektronları için N değeri dörttür demiş. Burada en büyük sayı dört olduğuna göre değerlik elektronları için N değeri dörttür. Elektron için en yüksek enerjili orbital ki en sondaki orbital en yüksek enerjili orbitaldir. Açısal momentum kuantum sayısı L birdir demiş. P orbitali olduğuna göre P'nin de L karşılığı birdir. Yani doğrudur. Cevabımız C şıkkıdır diyoruz. İkinci sorumuz yukarıda serbest pistonlu kapta M mol Y gazı vardır. Kaba aynı sıcaklıkta iki M mol X gazı ilave ediliyor diyor. Buna göre son durumda yargılanan hangileri doğru olur?
Öğrencilerimin en çok zorlandığı soru tiplerinden bir tanesi gençler. Özellikle gazlar konusu zaten A Y T'nin en zor, e, kavranılan konularından bir tanesi. Çok fazla, e, zorlanıyoruz. Burada baktığımız zaman, e, yorum gerekebilir, işlem gerekebilir. Bu tür soruları çözdükçe alışmanız gerekiyor. Şimdi soruya baktığımızda, e, gençler içeride N mol Y gazı var ve içeriye X gazından iki N mol daha yollayacakmışız. iki N mol yolladıktan sonra son durumla ilgili yorum bizden istiyor. Bir kere şunu söylemek lazım. İçeride zaten N mol gaz var ve hacim de V. E, eğer içeriye N mol daha yollarsam, yani içeriye N mol daha gaz yolladım ki X yollayacağım zaten. N mol X yolladığımda pistonun, e, engele kadar geleceğini söyleyebiliriz. Ve serbest piston burada engele takılıp kalır. Ve sonrasında tabii ki biz iki N yollayacağımız için, e, N molden sonraki yollayacağımız her gaz buradaki, e, içerideki basıncı arttırır. Yani bir nevi gençler artık iki V'lik bir kısma, e, gelecek, engele takılacak. Sabit hacimli bir kap gibi olacak. iki V'de, e, hem iki N mol X gazı olacak hem de N mol Y gazı bulunmuş olacak. Yani içeride üç N mol gaz bulunacak ve hacim de son durumda iki V olacak diye söylememiz gerekir. Ve buna göre yorum yapalım. Kaptaki toplam gaz basıncı değişmez diyor. Normalde pistonu kapta ne kadar gaz yollarsanız yollayın değişmez. Ancak engele takılacağı için piston, e, gaz, e, iki N molden sonrakinde artık piston ideallikten çıkacak. Yani serbest olmayacak. O yüzden toplam gaz basıncı, e, değişmez dediği için buna yanlıştır diyeceğiz. iki N'den sonraki eklenen tüm gaz içerideki basıncı değiştirir. Y gazının kısmi basıncı azalır diyor. Kısmi basınç bir gazın tek başına yaptığı basınçtır. Y gazı ilk durumda gençler V'lik bir alanda, yani V hacmindeyken içeri X gazının gelmesiyle iki V'lik bir alana yayılmış oldu. Yani burada Y gazı daha geniş bir alana yayıldığı için, yani şöyle de yapabilirsiniz. P V N T yazarsın. Bunu ne için yazıyorsun? E, Y gazı için yazıyorsun. Y'nin kısmi basıncı, Y'nin hacmi, Y'nin mol sayısı, Y'nin sıcaklığı. E, burada R sabit, e, sıcaklık sabit. E, burada baktığımızda aynı sıcaklık diyor. E, burada, e, Y gazı eklemedin. E, N'i de burada da sabit. Yani bu üçü sabit. Burası sabit, e, ama X gazı eklediğimiz için, e, burada hacim artmış oldu. Yani Y daha geniş bir alana yayıldı. O yüzden de Y'nin kısmi basıncı azalmak zorunda diye yorum yapman gerek. Yani geniş bir alana yayılacağı için kısmi basıncı azalır. Doğru. Kaptaki gaz yoğunluğu artar diyor. E, burada ilk durumdaki yoğunluğu hemen hesaplayalım. Sözlü olarak soruyorsa D eşittir N bölü V'den. Sayısal olarak soruyorsa parasız Mehmet abi de rahat formunda P M A D R T'den yapıyoruz. Burada ilk durumdaki kütleyi bulmaya çalışalım. İlk durumda hacmi zaten V. Yani eklemeden önce hacim V, kütlesi ise N mol. Hemen, e, Y'nin bir molü, bakın buraya yazalım. bir mol Y yirmi gramsa içeriye N mol gaz var. Dolayısıyla yirmi N.
Yani N cinsinden bulmuş olduk. yirmi N gram var. Yani ilk durumda kütlemiz gençler yirmi N gramdır. Ve hacim de V'dir. Yani yirmi N bölü V ilk yoğunluğumuz olmuş oluyor. Son durumda baktığımızda içeriye X gazı da yollayacağız. Ve bir mol X dört gramsa, dört gramsa iki N mol yolladığımızda ne kadar deriz? Yine içler dışı yaptığımızda sekiz N gram olduğunu buluyoruz. Yani içeri yolladığımız gaz mol kütlesi de biraz küçük olduğu için gençler sekiz N'lik bir kütle artışına sebep olacak. Yani son durumda yirmi N zaten vardı. İçeriye sekiz N de X gazı yolladık kütle olarak ve hacim de iki V'ye geldi. Buraya iki V'yi de yazdık. Toplamı ne olmuş oldu? yirmi sekiz N bölü iki V. Sadeleştirdiğimizde on dört N bölü V olmuş oldu. Yani son durumda kütle yoğunluğumuz on dört N bölü V. E, yirmi N V'den on dört N bölü V'ye yoğunluğun azaldığını görüyoruz. Yani, e, artar dediği için yanlış. Buradan yalnızca ikinin doğru olduğunu söylememiz gerekir. Dediğim gibi biraz yorum olduğu için birçok arkadaşımız bu tür sorularda zorlanabiliyor. Ama yeteri kadar soru çözdüğünüzde de kavrayacağınızı düşünüyorum. Üçüncü sorumuz yukarıda çözünürlük sıcaklık grafiği veren X tuzun elli santigrat üç yüz yirmi gram doygun çözeltisini diyor. Sıcaklığı yirmi beş dereceye düşürülüyor ve yeterince bekleniyor. Hemen grafikteki bilgileri yorumlayalım gençler. Burada elli derecedeki doygun çözeltiyi yirmi beş dereceye düşüreceğiz. İki sıcaklık değerindeki bilgileri kullanacağımız için hemen şöyle yapacağız gençler. elli santigrat derecede çözünürlük değerimiz altmış bölü yüz. Hemen Ç eşittir diyeceksiniz. altmış bölü yüz ve yirmi beş dereceye düşüreceğiz. yirmi beş derece yani yirmi beş santigrat çözünürlük değerini grafikten baktığımızda on bölü yüz diye yazacağız ve bu gençler sorunun bize verilen bilgisi. Ancak biz tabii ki elli derecede altmış bölü yüz yani altmış gram bölü yüz gram şeklinde bir çözeltimiz yok. Soruda üç yüz yirmi gram doygun çözeltinin sıcaklığı düşürecek. Bizim elimizde baktığımızda yüz yirmi olduğunu görüyorsunuz. Yani yüz artı altmıştan yüz yirmi. Demek ki gençler bizim aslında kabın içerisindeki, e, miktarlar iki yüze yüz yirmi olmalı ki toplamı üç yüz yirmi olsun. Yani, e, burada başlangıç noktam bu olması gerekir ve bu maddeyi soğuttuğumuzda gençler buradaki maddemize göre yorum yapacağız. Şimdi buradaki, e, yorumu şöyle yapmamız lazım. Bir kere, e, elli santigrat'ta yirmi beş derece düşürdüğümüzde altmıştan ona düşüyor çözünürlük. Yani aradaki fark elli gramlık bir çökme olur diye söyleyebiliriz. Ancak bizim maddemiz üç yüz yirmi olmadığı için yüz altmışa göre şöyle yorum yapmanız lazım. yüz altmış gramlık bir doygun çözelti, yani buradaki grafikten okuduğunuz yüz altmış gram doygun çözeltiyi soğuttuğunuzda elli gramlık bir madde çöküyorsa üç yüz yirmi gramlık bir maddeyi soğuttuğumuzda ne kadar çöker diyoruz. İki katı olduğu için toplamda yüz gram maddenin çökeceğini söylememiz gerekir. Yani, e, dibe çöken katı kütlesi yüz gramdır. Bölü çözeltideki su kütlesi. E, çözeltimizdeki su kütlesi ne kadar? iki yüz. Yani buraya da iki yüz yazdık. Buradan bir bölü iki olarak bulmuş olduk. Cevabımız B şıkkıdır diyoruz.
Dördüncü sorumuz yukarıda tepkime denklemleri ve tepkime entalpileri verilmiştir. Buna göre üç virgül dokuz gram C altı H altı buharı aynı koşullarda sıvı hale geçerken kaç kilojül ısı çıkar? Yani bu gençler burada buharın sıvıya dönüşüm tepkimesi lazım olacak. Bakın buradaki sıvı ve buhar. Yani, e, buradaki tepkimiz şu olmalı. Bizim ihtiyacımız olan tepkime şu. C altı H altı gaz, C altı H altı sıvıya dönüşümündeki delta H'e ihtiyacım var. Bunun için de iki tane tepkime vermiş. Bunu elde edebilmek için gençler bu tepkimeyi, e, burada yukarıdaki tepkimelerden ikinci tepkimeyi ters çevirmem gerekir. Ters çevirirsem bu madde buraya geçer. E, bu da yine karbonlar karşılıklı birbirini götürmüş olur ve elimizde bu tepkime çıkmış olur. Yani ikinci tepkimeyi ters çevirirsem delta H'ı eksi olur ve alt alta topladığımızda da bizim istediğimiz tepkime oluşur. Ve böylece alt alta topladığımızı düşünelim. Ters çevirdik. Eksi seksen yaptık. Eksi seksen ile kırk sekiz topladığımızda buradan otuz iki. Yani, e, bu tepkimenin delta H'ı eksi otuz iki kilojül bölü moldür diye söylememiz gerekir. Ve buna göre de gençler soruda üç virgül dokuz gram C altı H altı buharı için diyor kaç kilojül ısı çıkar? Burada baktığımızda bir molü için otuz iki çıktığını görüyoruz. Yani bir molde ne kadardır? yetmiş sekiz. yetmiş sekiz gram C altı H altı için otuz iki kilojül ısı çıkıyorsa, e, soruda üç virgül dokuz diyor. üç virgül dokuz gram için ne kadar çıkar diyoruz. Aralarında kat zaten vardır gençler. E, otuz, altmış, yetmiş sekiz yani otuz dokuz olsa yarısı olur. Yarısının virgül kaymış hali yani bir virgül altı kilojül diye bulmuş olduk. Soruda joule istediği için gençler bin ile çarpmamız lazım. E, on altı, yüz altmış, bin altı yüz joule diye buluyoruz. Yani cevabımız ne kadar ısı açığa çıkar dediği için bin altı yüz kilojül ısı çıkar diye söylüyoruz. Tepkime ısı kaçtır deseydi o zaman da eksi bin altı yüz joule diye söylememiz gerekirdi. Beşinci sorumuz bir tepkimenin tanecik sayısı kinetik enerji dağılım grafiği yukarıdaki gibidir. Eşik enerjisi E bir olan bir tepkimenin eşik enerjisinin E iki grafikteki gibi değişmesi için diyor işlemlerin hangileri yapılmalıdır? Burada gençler eşik enerjisini değiştiren tek şey katalizördür diye anlatıyoruz. Yani baktığımızda şöyle bir grafik olduğunu varsayın. Potansiyel enerji tepkime koordinat grafiği olsun. Böyle bir grafikte burada şurası eşik enerjisidir gençler ve, e, buradaki eşik enerjisini, e, sağlayan tanecikler etkin çarpışma yapabilir diyoruz. Burada buradaki değeri düşürebilecek tek şey katalizördür. Yani E A değerini düşürebilen, aktifleşme enerjisini düşürebilen tek şey katalizör. Katalizör kullandığım zaman pozitif katalizör eşik enerjisi düşer. Yine negatif katalizör kullansın, yani biyolojideki tabirle inhibitör kullandığınızda eşik enerjisi yani tepe nokta artacağı için artar diye söyleyebiliriz. Burada sabit sıcaklıkta katalizör eklenmeli. Eklersek burada eşik enerjisi E ikideki gibi değişir. Yani baktığımızda burada ilk taralı alandaki tanecik sayısı azken E ikide daha fazla taneciğin e, eşik enerjisini geçtiğini görüyoruz. Yani daha fazla etkin çarpışma olacak. O yüzden katalizör eklenmelidir. Sıcaklıkla olmaz. Yani eşik enerjisi değişmez. Yine sabit sıcaklıkta reaktörler eklenmeli. Bunlar olmaz. Yani burada direkt eşik enerjisini, e, E A değerini değiştirecek tek şeyin katalizör olduğunu görmen gerekir. Yani cevabımız A şıkkıdır diyoruz. Altıncı sorumuz iki litrelik sabit hacimli bir kaba dört mol C O C L iki gazı konuluyor diyor. Tepkimesine göre C O C L iki gazının molce yüzde altmışı sabit sıcaklıkta sistem, e, ayrıştığında sistem dengeye geliyor diyor. Buna göre derişimler denge sabit sayısal değeri kaçtır? Burada gençler, e, direkt denge sorusu. Yani başlangıç değişim denge yapmamız lazım. Hemen tepkimeyi buraya alalım. Bakın geniş bir alana daha kolay görmek için. Tablo sorusu gibi çözüyoruz. Başlangıç, değişim ve denge kısmı oluyor. Ve burada başlangıçta dört mol maddemiz var. Bundan dört mol var. Bunlardan yok. Ve molce yüzde altmışı dediği için dördün yüzde altmışı virgül iki virgül dört, yani iki virgül dördü ayrışacak. Ve bundan iki virgül dört ayrışıyorsa gençler katsayıya göre bundan da iki virgül dört oluşacak. Bundan da iki virgül dört oluşacak diye söylüyoruz. Ve topladığımızda dörtten iki virgül dörde bir virgül altı mol denge anında bundan var. iki virgül dört mol bundan var. iki virgül dört mol de bundan var diye söyleyelim. Ve artık K C hesaplayabiliriz. Çünkü K C nedir gençler? Ürün bölü giren. Yani baktığımızda karbonmonoksit derişimi ile C L iki derişimi bölü buradan C O C L iki derişimi diye söyleyeceğiz. Burada mol olarak yazamıyoruz. Litre iki vermiş. Hemen molariteye dönüştürmemiz lazım. Yani bir virgül altı bölü iki, iki virgül dört bölü iki, iki virgül dört bölü iki. Yani bölünmüş hallerin derişimini yazmamız lazım. Buradan, e, bir virgül iki gelir. bir virgül iki. Buradan da bir virgül iki gelir. Buradan da sıfır virgül sekiz gelir. Yerine yazarsak bir virgül iki çarpı bir virgül iki bölü, e, sıfır virgül sekiz. E, zaten sıfır virgül dördün katı. sıfır virgül dörde böldüğümde iki, sıfır virgül dörde böldüğümde üç. Yine ikiye böldüğümde bir, ikiye böldüğümde sıfır virgül altı. Buradan K C'yi gençler sıfır virgül altı çarpı üçten bir virgül sekiz olarak bulmuş olduk. Yani cevabımız B şıkkıdır diyoruz. Yedinci sorum bir litrelik sulu çözelti sıfır virgül bir mol C H C O H ve sıfır virgül bir mol, e, C H üç C O O N bulunmaktadır. Buna göre yargılarının hangileri doğrudur? Bir de tampon çözeltidir diyor gençler. Tampon çözelti zayıf asit ve onun konjugesinin tuzu ya da zayıf bazla onun konjugesinin tuzunun bir arada bulunduğu çözeltilerdir. Burada zayıf asidimiz olduğuna göre ve zayıf asitimizin konjugesi nedir gençler? C H üç C O O eksi bir tane hidrojeni verdik. E burada tuzlu olması gerekiyor. O yüzden de yanına bir tane katyon yapıştırdık. Yani zayıf asidimizi konjugesinin tuzuyla beraber bununla tampon çözelti olur. Doğru.
Ve asitik tampon çözeltidir de diyelim. Çözeltinin pH'i yedidir diyor. Çözeltinin pH'i yedi değildir. Burada asitik tampon çözelti olduğu için pH yediden küçük olması gerekir. Çözeltiye sınırlı miktarda baz eklendiğinde pH değerindeki önemli bir değişim gözlenmez diyor. Tampon çözeltilerde az miktarda asit, baz ve su eklendiğinde pH'te bir değişim olmaz. Yani bu da doğru bir ifadedir. Tabii ki çok eklerseniz tampon çözelti, e, işe yaramaz diye söyleyelim. bir ve üç doğrudur. Yani cevabımız D şıkkı. Yani bu şuna benziyor. E, az miktarda olması alakalı. Arabaların da ön tampon, arka tamponları var. Küçük darbelere karşı, e, koruma amaçlı. Ancak çok şiddetli bir kaza anında da tamponlar bir işe yaramıyor. Aynen bu mantıkla çözeltiye de çok fazla miktarda asit baz eklediğinizde işe yaramaz diye söyleyelim. Yani cevabımız D şıkkı. Magnezyum sülfat tuzunun farklı sıcaklıklarda çözünürlük çarpımları aşağıdaki gibidir diyor. kırk derecede hazırlanan on litre magnezyum sülfat çözeltisinin sıcaklığı otuz derece soğutup yeterince bekleniyor. Buna göre kaç gram magnezyum sülfat tuzu dibe çöker? E burada baktığımızda gençler soğuttuğumuz zaman K Ç değerinin azaldığını görüyoruz. Yani çözünürlük azalmış, çökme beklenecek. Burada önce, e, K Ç Ç'sinden çözünürlüğe geçiş yapalım. Magnezyum sülfat tuzu X Y türü bir örnek olduğu için magnezyum sülfat birebir olduğu için K Ç Ç'si S kare eşittir diye söyleyelim. Yani K Ç Ç S kare eşittir. Direkt burada S kare dersek bunlara buradan direkt S'leri bulmuş olur. S'si iki çarpı on üzeri eksi iki. Yine aynı şekilde S'si buradan gençler üç çarpı on üzeri eksi ikidir diye söyleyebiliriz. Yani gençler kırktan otuza getirdiğimizde çözünürlük değerinin azaldığını görüyoruz. Birbirinden çıkardığında ne kadar, e, çökeceğini görüyoruz. Şimdi burada bu kırk derecede on litre ile hazırlanmış. E, burada normalde buradan yorum yaparsam gençler hani bir litre ile hazırlanmış olsa, çünkü bu aynı zamanda molaritedir. Yani N bölü litredir. üç çarpı on üzeri eksi iki demek bir litrede üç çarpı on üzeri eksi iki mol çözünüyor demek. Aynı şekilde iki çarpı on üzeri eksi iki demek bir litrede iki çarpı on üzeri eksi iki mol çözünüyor anlamına geliyor. Ve soğuttuğumuz zaman aradaki fark nedir? üçten ikiyi çıkardığımızda bir çarpı on üzeri eksi iki mollük bir azalış var çözünürlükte. Yani bu kadar madde çökecek diye söyleyebiliriz. Çöker. Ve biz sorumuzu uyarlarsak soruda ise on litre doygun çözeltiyi soğutacakmışız. E şimdi bir litrelik bir çözeltiyi soğuttuğumda on üzeri eksi iki mol çöküyorsa on litrede ne kadardı dediğim zaman bir litrede bu kadarsa on litrede çarpı on yapmamız lazım. Yani baktığımızda sıfır virgül bir mol çöker diye söyleyebiliriz. Ve burada soruda kaç gram diyor? bir mol yüz yirmi gramsa bir mol magnezyum sülfat yüz yirmi gramsa soruda sıfır virgül bir mol çökeceğini bulduk. O zaman virgül kaydıracağız. Yani on iki gramın çökeceğini söyleyebiliriz. Yani cevabımız A şıkkıdır diyoruz. dokuzuncu sorumuz yukarıdaki denklemi verilen tepkime en küçük tam sayılarla denkleştirildiğinde aşağıdaki hangisi yanlış olur demiş. Suyun katsayısı sekizdir diyor. Mecburen denkleştireceğiz gençler ispatını yapmak için. E, burada hemen e, magnezyumun artı yedi olduğunu, burada ise klor eksi bir olduğu için artı, e, iki olduğunu görmen lazım.
Yine klor burada sıfır, e, burada eksi bir, burada eksi bir. Yani gençler değerli değişen mangan yediden ikiye beş elektron olduğunu görüyoruz. Klor eksi birden sıfıra, e, tabii ki iki tane klor olduğu için başına iki yazacağız. iki elektron olduğunu görüyoruz. Ve beşe iki olduğu için bunu iki ile çarpmam gerekecek. Bu kolları da beş ile çarpmam gerekecek. Çarpmış hallerini hemen katsayı olarak başa yazacağız. Hemen buralara iki yazıyorum gençler. K gördüğüm yere, e, mangan gördüğüm yere iki yazdım. Mangan gördüğüm yere iki yazdım. Burayı da iki ile, burayı da beş ile çarpmam gerekiyordu. O yüzden buraya beş yazdım. Yine buraya da beş yazdım. iki idi ama değiştirdim. beş yaptım. Ve sonrasında gençler kontrol aşaması. Kontrol aşamasına geldiğimizde sayıları değiştirebiliyoruz. Baktığımda iki K var. E, burada ise bir tane var. Hemen buraya iki yazıyorum. K'ları eşitlemiş olduk. Yine baktığımızda e, mangan iki tane. Burada da iki tane eşit. Her zaman hidrojen ve oksijen en son yapıyoruz. Burada beş tane klor var, e, sol tarafta. Burada ise iki tane burada var. dört tane burada var. altı. on tane burada var. on altı. Yani sağ tarafta on altı klor olduğu için burada da on altı olması gerekiyor. O yüzden buradaki beşi silmemiz lazım. Yerine on altı yazacağız. Hemen siliyoruz bu beşi ve buraya on altı yazıyoruz. Böylece klorları da eşitlemiş oldunuz. Sonra hidrojen ve oksijenden herhangi birini eşitlemeniz gerekir. E, burada on altı tane hidrojen girenlerde var. Burada ise iki tane var. O yüzden buraya sekiz yazmam lazım. sekiz kere iki on altı. Şimdi doğru yapı yapmadığımızda oksijenden anlayacağız. Eğer oksijen sayısı tutuyorsa doğru yapmışızdır. dört kere iki sekiz. Yine burada sekiz. Yani doğru denkleştirdiğimizi görüyoruz. Yani burada baktığımız zaman iki, on altı, iki, iki, sekiz, beş şeklinde denkleştirdik. Suyun katsayısı sekizdir dediği için doğru. Burada sekiz olduğunu görüyoruz. C L ikinin katsayısı beştir diyor. beş olduğunu görüyorsunuz. K M O dört yükseltgendir diyor. K M O dört yediden ikiye gençler, yani mangan yediden ikiye indirgenmiştir. Yani yükseltgendir. Doğru. Klor yükseltgenmiştir diyor. Eksi birden e, baktığında sıfıra yükseltgenmiştir. Ve e, reaktiflerin katsayıları toplamı on altıdır diyor. Reaktiflerin katsayıları toplamı on altı iki daha on sekizdir. Yani E şıkkı yanlış. onuncu sorumuz şekildeki galvanik pille ilgili aşağıdaki hangisi yanlıştır? Şekli incelediğimizde gençler bir molar bir molar yani standart bir pil olduğunu görüyoruz. Nikel ve A G arasında anot katoda karar vereceğiz. Hemen nikel ile A G'yi incelediğinizde gençler, yani şu ikisini inceleyeceksiniz. Çünkü çubuklara bakıp karar veriyoruz. Burada hemen e, aktif olan zaten nikeldir. Pasif olan A G e, katottur. Ancak burada değerlere bakıp indirgenme isteği olduğu için indirgenme isteği zaten büyük olan A G. İndirgenmenin olduğu yer katottur. Yani buraya katot. Yine aynı şekilde sol tarafa da anot şeklinde yazmamız gerekir. Ve baktığımızda E, buna göre yorum yapacağız. Elektronlar dış çevrede iki yönde hareket eder diyor. Anottan katoda doğru hareket ederler. Yani iki yönde hareket ederler. Doğru. Birinci yarı hücredeki nikel iyonlarının derişimi zamanla artar diyor. Burada anotta aşınma olacağı için gençler nikeller Ni artı ikiye dönüşecek. Yani artar, doğru. İkinci yarı hücredeki A G elektrodun kütlesi zamanla artar demiş. Burada gençler kabın içerisinde H artı iyonları olduğu için ve H iki olarak çıkacağı için burada A G elektron kütlesi artmaz. Yani bu yanlış olmuş. Standart pil gerilim sıfır virgül yirmi beş volttur diyor. Burada gençler epili, epil standardı anot artı katottan hesaplıyoruz. Anot dediği nikel. Nikelin de yükseltgenme potansiyeli ters çevirirsek sıfır virgül yirmi beştir. E, katotta ise hidrojenler indirgeneceği için bu tepkimeyi almamız lazım. Yani öğrencilerin en büyük yaptığı hatalardan birisi şu. Çubuklardan anot katotu karar verdikten sonra A G'yi gelip burada kullanmaya çalışıyor ama A G iyonları kabın içerisinde olmadığı için bunu alamıyoruz. Onun yerine sıfır hidrojeni alacağız. Ve topladığımızda sıfır virgül yirmi beş volttur, doğru. Tuz köprüsündeki anyonlar birinci yarı hücreye doğru hareket eder diyor. Tuz köprüsü anyonlar anota gider ki birinci kapta anot olduğuna göre doğru. Yani cevabı C şıkkı olarak işaretliyoruz. Genel formül C N H iki N artı iki O olan organik bir bileşiğin sıfır virgül bir mol tam verimli yakmak için sıfır virgül altı mol oksijen gazı kullanılmaktadır diyor. Buna göre bileşiğin mol kütlesi kaç gramdır? Hemen yanma denklemini yazalım gençler. Bize C N H iki N yani genel formülünü vermiş. Buradan e, baktığımızda alkol ya da eter olduğunu anlayabilirsiniz, Organik kimya biliyorsanız. Buradan O iki ile yakacağız ve karbondioksit ve su açığa çıkacak. Ve sıfır virgül bir molünü tam verimli yaktığımızda sıfır virgül altıymış. Yani bir molünü yaktığımızda altı mol O iki gazı kullanıldığını söyleyebiliriz. E şimdi buradan gençler biz kendimiz denkleştirmeye çalışsaydık eğer N mol karbon olduğu için başına N yazacaktık. iki N artı iki hidrojen olduğu için buraya N artı bir yazacaktık ve bunu yazdıktan sonra oksijen sayısına ulaşıyoruz. Bakın dikkat edin. N mol oksijen e, çarpı ikiden iki N mol burada var. Aynı şekilde N artı bir çarpı birden N artı bir de buradan geliyor. Topladığımızda üç N artı bir oksijen sağ tarafta var. Sol tarafta da üç N artı bir olmalı. E, bir tanesi burada var. O zaman burası üç N olmalı. Yani üç N bölü iki yazdığımızda üç N de buradan gelir. Yani böyle iki taraf eşitlenir. Yani baktığımızda üç N bölü iki mol oksijen gazı bir molü yandığında üç N bölü iki mol oksijen gazı gerekiyormuş. E zaten bu da altı olduğunu söylüyor. O zaman üç N bölü iki altı ise üç N eşittir on iki, N eşittir dört olarak bulmuş oluruz. Yani buradan N yerine dört yazacağız gençler. dört, burası dört kere iki sekiz, dokuz, on ve oksijen. Yani C dört H on O olarak bulmuş olduk. Mol kütlesini soruyor. Hemen hesaplarsa karbon on iki olduğu için kırk sekiz burası yapar. on e, hidrojen yapar. on altı da oksijen yapar. Topladık kırk sekiz, elli sekiz, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş dört.
Yani cevabımız C şıkkıdır diyoruz. on iki sorumuz yukarıdaki bileşikle ilgili yargıların hangileri doğrudur? iki üç dietil bütan olarak adlandırılır diyor. Burada gençler en uzun zincir seçerseniz bakın şöyle bir zincir seçmeniz gerekir. Ve zincir seçtikten sonra ilk dalın yakın olduğu yerden başlamak lazım. İki tarafa da eşit olduğu için buradan başlayalım. Fark etmiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve e, üç ve dörtte metil var. üç, dört dimetil olması gerekirdi. Bir kere yanlış. Alifatik bir hidrokarbondur diyor. Burada e, benzen halkası varsa aromatik, yoksa alifatik diyoruz. Doğru. Ve iki adet birincil karbon atomu içerir diyor. Yani primer karbon atomu. Baktığımızda bir karbon bir karbona bağlısı primer, iki karbon bağlısı sekonder şeklinde. üç karbon tersiyer diyoruz. Buradaki karbonları tek tek değerlendirirsek bu karbon tek karbona bağlı. Yani primer. Bu karbon tek karbona bağlı primer. Bu üç karbona bağlı. Yine bu karbon üç karbona bağlı. Buradaki e, C iki H beşleri de açık düşünürseniz gençler şöyle yazalım onu. C H iki, C H üç gibi düşünün. Yine buradaki C H ikiler olmaz ama şuradaki C H üçler bir karbona bağlı. Yine buradakini de açık düşünün. Buradan da bir tane geliyor. Yani toplamda dört tane birincil primer karbon atomu vardı. iki tane dediği için yanlış. Buradan yalnızca ikinin doğru olduğunu söylememiz gerekir. on üçüncü sorumuz yukarıda yapı formülü verilen bileşikle ilgili yargıda hangileri doğrudur? Polifonksiyonel bir bileşiktir diyor gençler. Birden fazla fonksiyonel grup içerenler polifonksiyonel grup diyoruz. Burada baktığımız zaman gençler burada hem eter yapısı var. Yine burada O H yapısı var. Yine burada aldehit yapısı var. Yani birçok fonksiyonel grup olduğunu görüyorsunuz. O yüzden de polifonksiyonel bir bileşiktir. Yapısında hem S P kare hem de S P küp birleşmiş karbon atomları bulunur diyor. Burada gençler e, karbon tek bağ yapıyorsa S P küp, ikili bağ taşıyorsa S P kare yapar ki burada e, şu karbon atomun S P kare yaptığını görüyoruz. Yine bu karbon atomları da S P küp yapmıştır diye söyleyebiliriz. Yani burada şunu söylüyoruz. Karbon ikili bağ taşı S P kare, üçlü taşı S P, tekli bağa sahipse S P küp yapar. Yani bu ikisi de bulunur. Aldehit fonksiyonel grubu içerir. Şurası gençler aldehit fonksiyonel grubudur diye söyleyebiliriz. Buradan hepsine doğrudur diyoruz. Böyle beraber on üçüncü denemeyi tamamlamış olduk gençler. on üçte on üç yaptığınız denemeler olması dileğiyle.